Sabah, akşam on kere. Bu duayı yapana altı fazilet verilir. Hüvellahüllezî la ilahe illallahu vallahu ekber. Sübhanallahi ve bihamdihi. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi azze ve celle. Ve estağfirullahel evvele vel ahira ve zahira vel batine. Lehül mülkü ve lehül hamdü biyedihil hayru ve huve ala külli şeyin kadir. Allah öyle bir Allah'tır ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allahü Teala her şeyden büyüktür. Allahü Teala'yı tesbih ederim ve ona hamd ederim. Aziz ve celil olan Allahü Teala'nın yardımı olmadan hiçbir günahtan kurtuluş ve hiçbir ibadete kuvvet yoktur. Evvel ve ahir olan, başı ve sonu olmayan, zahir, ayetleriyle açık ve batın, zatıyla gizli olan Allah'tan mağfiret dilerim. Mülk ona aittir. Hamd ona mahsustur. Bütün hayırlar onun elindedir. O, her şeye gücü yetendir.